Rabia işaretini hep kullanacaktır Erdoğan. Ama şunu e, e, söyleyelim. Artık Mısırla eskisi gibi bir düşmanlık olacağı benzemiyor. Bu aslında normali buydu. Yani orada bir ince bir dengeyi tutturabilmesi gerekiyordu Türkiye'nin baştan itibaren darbeyi hiçbir şekilde tasvip etmeyip ama bu bölgenin o önemli ülkesiyle ilişkileri belli bir tonda, dozda Yürütebilmek ve bu anlamda da bir anlamda e, Müslüman kardeşlerin belli ölçülerde daha az zarar görmesine e, Sis yönetimiyle kurduğu ilişkiler sayesinde katkıda bulunmak. Bunu yapmadı, e, bunu denemedi. Yapabilir miydi bilmiyorum ama e, radikal bir şekilde koparmayı tercih etti. Ve tabii ki bunu iç politika malzemesi olarak kullandı. Şimdi demin. Google'da fotoğrafları ararken Erdoğan Rabia işareti diye yazdığınız zaman onlarca fotoğraf çıkıyor. Belki de daha fazla. Her yerde Erdoğan Birleşmiş Milletler kürsüsünde de bunu yaptı. Her yerde bütün mitinglerde vesairede televizyonlara çıktığında hep bunu yaptı, bunu kullandı. Ama şimdi ne oluyor? Mısır'la yakınlaşmaya giriyor Türkiye. Görüşmeler bayağı gelişiyor ee, ama bunlardan hiçbir şekilde bahsedilmiyor. Yani şahinleşildiği zaman iş politika malzemesi güvercin olunduğu zaman tam bir sessizlik.